Yine bugün yarın derken tatlı telaşların bile bir önemi kalmadı. Ben yarım kaldıkça arsızlığını kuşandım bir fesleğenin. Gerek kalıcı gerek caydırıcı, her türlü ihtimali göze alsam da, Nisan yağmurlarından sığındım bir köprü altı oluyor yarınlar. Ama daha çok bir alıntı yumağı, hayatımın en uzun sahnesi, hatta kırılmış bir umudun, acıdan beslenen yüzü, ama en çok parçası bulunmayan bir baba yadigarı. Karşıma geçip biri bana tanımlasın unutmanın rengini. Toksik bir yeşil mi, bulanık bir mavi mi bu kimlik karmaşası? Böyle bir adanmışlığa şahit olan tek bir damla da olsa, katran tadında bir altı kalır sekizden iki ayrılınca. Her geçen ayın üzeri kurşun kalemle çizildi. Mürekkep suya düşmandı, ben ise zamana. Neler ertelemedim ki bu yolda. Ulaşamasam da yolunda ölen karınca yürüyüşü, bazen de cemrelerden sonra kar görüntüsü. Kalbimin tüm odaları aşkına boyanınca, gençliğimi ipotek ettim bu yolda.
Göklerde kartal gibiydim,
Dünü bugüne, bugünü yarına attım.
kanatlarımdan vuruldum.
Hiçbir zaman anı yakalayamadan, yarında bile dünü yaşadım.
Mor çiçekli dal gibiydim,
Boşa geçen seneleri baz alırsak eğer, şimdi öz irademden bir sene daha düştü.
bahar vaktinde kırıldım. Mor çiçekli dal gibiydim, bahar vaktinde kırıldım. Yar olmadı bana devir, her günüm bir başka zehir. Mapushanelerde demir, parmaklıklara sarıldım. Mapushanelerde demir,
Bir önceki sezgiden oluşan şey ne ise, sondan önceki çıkışın varış noktası ne ise, en vurgun saatlerde uzağında dolanmak, hatta hatırla demek de o kadar boşunaydı. Dağılan ilgiyi, yüklemsiz cümleler dahi üzerine çekmeyi başaramadı. Zaman sekiz oktav kadardı, zaman o andan sonra pes etmek için vardı.
Unutmanın barındırdığı o garip özgürlükte, alışkanlıklar bir yelpaze hükmündeydi. Bozulmuş bir vana gibiydi mırıldandığımız şarkıların nakaratı. Tam uykuya dalacakken duymaktı. Uyuyamıyorsan ıslanmış kanatlarına uçmayı dene ve sadece o son mısraya odaklan. Bakalım hatırlayabilecek misin? Eskiden buralara daha çok kar yağardı. Şükür ve isyan arasında gidip geldiğim zamanlar, zihnimin kıyılarına bembeyaz bir ferahlık serpilirdi. Şimdi nihayetini kestiremediğim bir yolda, endişemin esareti yüzümde emanet bir gülümseme gibi duruyor. Eski bir fotoğrafın yakasında solmuş bir karanfile yarenlik ediyor. Bunca adanmışlığın sessizliğini bölen bilinmez bir zaman örgüsü. Nisan'ın biri, gecenin üçü.
Böyle kepaze hayatı sürüklemekten yoruldum. Böyle kepaze hayatı sürüklemekten yoruldum.